Herkese merhaba. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer Bitcoin analizi yayınlamak istedim. Ee, daha evvelden on dokuz yedi yüz ellilerden bahsediyorduk. on dokuz yedi yüz elliyi de e, kırdı aşağıya. Şimdi bundan sonraki süreçte neyi gösterir ona bakacağız. Ee, şimdi haftalık grafiği açacağım. Onu daha net belli olur. Bakın. Şu an e, bu kırmızıyla işaretlediğimiz on yedi küsürlük e, destekten sekti. Bir üst destek on dokuz üç yüz yetmiş birin de üzerine attı. An itibariyle yirmi bir dört yüzlerden. E, şimdi bu yükseliş değil de daha çok tepki hareketi olarak yorumlarsak daha doğru olur. Şimdi tepkiden e, çıkabilmesi için önde bayağı bir engeller var. Bakın kesik çizgileri yirmi üç e, şöyle yirmi üç beş yüz civarı, yirmi altı beş yüz ve en sonunda otuz bir bin. Bu çizgide geçerse ancak bir yükselişten bahsedebiliriz otuz bir bin çizgisini. Çünkü oldukça sert düştü. Bakın kırk altı bin, kırk yedi bin seviyelerinden on yedi binlere düştü. Neredeyse otuz bin dolar. Yani bizim bir yükselişten bahsedebilmemiz için e, bunun en azından bir yarısını alması lazım otuz bir bin seviyesine kadar. Şu an halen tepki sürecinde. E, yukarı çıkar diye bir şey diyemiyoruz şu anda. Yani hareketin iyice bir netleşmesini bekliyoruz. Hareket iyice netleştikten sonra ancak tam anlamıyla bir yorum yapabiliriz Bitcoin'de. E, şu an sadece tepki hareketinden ibaret. otuz bir bin seviyesine ulaşırsa e, yani tepkiden yükseliş e, hareketine geçmiş diyebiliriz. Şimdi bu zaten günlük grafik. Bakın şurada e, bir çanak oluşumu yapmaya çalışıyor. Çanak e, yaparsa eğer gerisi gelir. Zaten bakın otuz bir bin seviyesi dedik. Şu bir önceki üst e, yatay kısmı geçerse zaten otuz bir bine denk geliyor. Bundan sonra yükselişten bahsedebiliriz. Şu an gaza gelmeye gerek yok alımla alakalı. Ee, yani insanlarda ağırlıkla düşüş olacağına dair e, psikoloji oluştu. Genelde bu psikolojinin tersine işler e, piyasalar ama demeye çalıştım, daha tam anlamıyla yükseliş başlamadı. Ha şöyle bir durum olabilir. yirmi bu bir saniye şuradan daha doğru anlatırım.
Şu yirmi altı beş yüz seviyesinin üzerine atarsa eğer otuz bir bini rahatlıkla görür. Onu da söyleyeyim ben size. Çünkü <coughs> asıl düşüş, düşüş direnci bu seviyeden başladı. Düşüş e, noktası bu seviyeden başladı. E, yirmi altı beş yüz ile otuz bir arası bir long pozisyon açılabilir veya pozisyon değerlendirilebilir. Şu an tepki süreci içerisinde. Bakın zaten şu kırmızı barların büyüklüğüne baksanıza. Daha bugünkü yeşil bar hiç yanında minicik bir şey. Yani tepkiden ibaret bu. Ötesi değil. Yükseliş düşünülemez şu anda. Başka ne söyleyebilirim ben size? Şu en önemli destek noktam zaten on yedi beş yüzden sekti. Eğer bir on yedi beş yüzde sek, e, sekmezse, kırarsa on iki beş yüz seviyelerine kadar iner. E, yani hiçbir şey tutamaz. Yani beş bin puanlık düşüş daha gerçekleşebilir. Ama dediğim gibi şu an tepki e, sürecinde muhtemelen bugün bir yeşil kapatır. Yarın ve öbür gün de yeşil kapatma ihtimali yüksek görüyorum. Çünkü tepki hareketleri genelde peşi sıra yeşil barlarla gelir piyasalarda. Çok sert düşüşlerin ardından. Ee, benim tahminim bir iki gün daha böyle bir yeşil olabilir. Ee, ardından sürece bakacağız ama dediğim gibi yirmi altı beş yüzü geçmeden yükselişten bahsedemeyiz şu an. Ee, gözüken bu. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.